Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes Dalçin Pro. Arkadaşlar bugün biraz e, sesim belki biraz sessiz geliyor olabilir. Kardeşim gör arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle Trendyol aldığım Hot Wheels Premium arabayı gösteriyorum. Hızlı ve Öfkeli filmden Fast and Furious setinden bir araba aldım. Nissan Skyline R otuz iki aldım arkadaşlar. Arkadaşlar şükürler olsun. Allah'ıma Allah'a şükürler olsun. Rabbime şükürler olsun. Bu araba artık benim koleksiyonumda artık. Araba koleksiyonum var. Ve bu araba da artık koleksiyonumda var. Bu benim ikinci premiumum arkadaşlar. Evet, şimdi kameranın diğer açısına geçiyoruz. Arkadaşlar bu premium set yeni çıkmış aslında. Ee, araba aynı, evet. Ee, bu biraz belki önceki setlerden biri olabilir. Bu yıl yeni çıkan setlerden biri. İnanmıyorsanız şöyle arkada birkaç araba daha var. Bu, set, bu settir arkadaşlar. Şöyle e, görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle göstereyim size. Görüyor musunuz? Tam bilmiyorum, net görünüyor mu bilmiyorum. Bir tane mor araba var. Turuncu araba, gri, Mazda, bir tane beyaz araba var. Beyaz araba. Beyaz araba Mazda R X yedi. Gri araba Dodge Charger. Turuncu araba Alfa Romeo. Mor araba bir Chevrolet Impala. Burada R otuz ikimiz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi açmaya geçelim. Kutu açılımına geçiyoruz. Ops, düştü. Şöyle arkaya detayı göstereyim. İşte böyle gördüğünüz gibi mis gibi, kayış gibi Hot Wheels Premium. Şimdi açmaya geçelim. Arkadaşlar araba aynı derken bunun başka premiumları da var daha önceden çıkanlar arkadaşlar, görmüşüm. Sadece bunun fotoğrafı değişmiş, araba aynı. Bunun aynı zamanda regular versiyonu da var. Belki görmüşsünüzdür. Bu benim premiumunu aldım. Premium güzel. Şimdi açılımına geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir malzeme hiçbir şey kullanmıyorum. Normal böyle açıyorum arkadaşlar. Maalesef kutuyu yırtıyorum. Mesut Bulut'u tanıyanlar varsa YouTube'dan, o biraz bir bir, büyük bir koleksiyoncu. Duyduğum kadarıyla onu seviyorum. Ona buradan selamlar. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve arkadaşlar arabayı açtık. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi kutuyu açtım. <laughs> Maalesef kutu bu hale geldi. Fotoğraf biraz şey oldu ama olsun. İşte R otuz ikimiz burada. Biraz karanlık olduğu için görünmüyor. Başka bir yere geçiyoruz arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar kutu açımda maalesef biraz karanlık oldu. Kusura bakmayın, çok özür diliyorum. İşte böyle biraz da alt detayı var. Vay be. Var ya arkadaşlar, araba detaylı. Bakalım egzozu da var mesela. Şöyle. Farlar tamam. Egzozu da var arkadaşlar. Alt tamam. Başka farlar tamam. Dikiz aynaları tamam. Arkadaşlar detaylı bir premium almışım bugün. Güzel bir premium aldık. Ama var ya fena bir premium arkadaşlar. Ben bu arabayı sevdim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi premium arabamı açtım. İkinci premium arabamı. Arkadaşlar ilk premium arabamı da tabii bu videoda göstereceğim. Arkadaşlar e, ufak bir klip yapacağım bu arabamla ilgili. Yeni arabamla ilgili R otuz ikiye. O arabayı da yanında göreceksiniz, ilk premium arabamı. İlk premium arabam da Hızlı ve Öfkeli filminden Fast and Furious setinden biri. O da premium arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Bunda bir de arkadaşlar arkasında G T R yazısı, Skyline yazısı ve Nissan yazısı varmış. Biraz görmemiş olabilir, kusura bakmayın, çok özür diliyorum. Araba çok güzeldi, fena değil. Gerçekten ben bu arabaya on üzerinden on veririm. Güzel olmuş araba gerçekten. Detayları çok iyi. Bazı detayları belki görememiş olabilirsiniz. Çok özür diliyorum. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Kendinize bakın. Kanala abone olun. Videoyu beğenin arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Gece güzeldi bak, herkes yerinde, sıralı sistem finalde tövbe.
Vodka, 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 surprise motherfucker.
Shot, shot,
Vodka, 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 surprise motherfucker.
shot, shot.
Vodka, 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 vodka.